Ne demek başladı?
Selamlar, selamlar.
Başladı başladın ha.
<laughs> Üçüncü partın
Başladın.
Aleyküm.
başındayız efendim. Ee, hiç uzatmayacağım. En son Amadeus...
Başla lan başla.
Lan başladım ya salak. En son Amadeus...
Bitir lan.
Ama... <laughs> Evet.
Konuşma lan başla.
Üçüncü partın ba- sonundayız arkadaşlar. Ee, en son Amadeus bu şeye bir şeyler sormuştu.
Bitir.
Ee, rehber olan onlara. Druid'e.
Hı hı.
Ne sormuştu? Tekrardan alayım onu ve oradan devam edelim.
Ee, şu ana kadar incelemişimdir yeterince. Ee, bir saat falan yol gitti diyorsun.
Hı. Hı hı.
Bu arkadaş hapisten ne kadar etkilenmiş gözüküyor? Bunu ne kadar anlayabiliyorum? Ee, bir diğeri ise e, bu arkadaşın benim e, gördüğüm druidlerden farkı.
Abi incelediğinde bu arada dört attın inceleme zarına. Ee, bu normal bir druid ama farklı bir druid.
Hı hı.
Karanlıktan şeyden falan etkilenmemiş. Hani etkilenme ihtimali vermiyorsun. Çünkü elinde bir peri gibi bir şey falan var böyle.
Okey.
Tuhaf. Ee, diğer sorun neydi?
Sadece psikopat yani.
He, bir tık böyle garip değişik.
Diğerlerinden en büyük farkları neler?
Ee, boynuzları değişik görünüyor sana. Sanki başka bir ırk gibi. Druid gibi, Druid'e benziyor ama başka bir ırk gibi de aynı anda.
Anladım.
İblisvari boynuzları var.
Kır mı? Hmm. Okey.
Bu sırada e,
Karakterin bu kadar bilgiyle zaten bağdaştırır bazı şeyleri.
bu sırada abi böyle konuşmayla beraber bu şey sizi artık ormanın derinlerine doğru götürüyor ve bir süre sonra size sesleniyor. Sanırım istediğiniz yere geldik. Şu ağaçların arkasında.
Sanıyor musun geldiğimizi?
Bakıyor böyle kafasını çevirip. Geldik. Abi ileriye doğru baktığınızda
Güzel. Elim yine kılıcın kabzasında bu arada ilerlerken.
peki. Ee, ileriye doğru baktığınızda gördüğünüz şey e, bir taş birikintisi var karşınızda.
Hı hı.
Ha.
Arkasında arkasında falan ağaçlar var. Önü birazcık düzlük böyle. Ama hiçbir şey yok. Bu arada bu şeyde yanınızdaki varlıkta böyle çömeliyor o yere. Ellerini yere koyuyor. O şekilde karşıya bakıyor. Bir size bir karşıya bakıyor böyle.
Çömelip ellerini yere koyuyor derken böyle bağdaş kurup oturur gibi mi tapar gibi mi?
Ee, şey gibi, bir hayvan gibi duruyor yanınızda. Hani bir köpek falan oturur ya böyle. Onun gibi duruyor.
Hmm.
Abi hafif yoklamak için büyüyle bir tepkisi var mı diye o bölgeye doğru şöyle bir ışık küresi atacağım.
Amadeus.
Hani zararsız.
Abi
Amadeus. Devam et abi.
bir ışık hüzmesi atıyorsun. Işık hüzmesi süzüle süzüle gidiyor ve bir yerden sonra kayboluyor.
Hmm. Sanki bir bariyer var.
Hı hı.
Sen bir şey diyordun Corvum.
Amadeus. Senle ben biraz önden gidelim. Bizimkiler biraz mesafeli beklesin burada.
Mantıklı diyorsun. Ha bu arada ismi olmayan arkadaş.
Dönüyor böyle, kafasını çeviriyor yerdeyken sana.
Sen gelmiyor musun?
Benim görevim buraya kadar. Ama gelmemi istiyorsanız geleyim.
E tamam. Sen de gel bizle beraber ondan o zaman.
Peki. Adım adım ilerlemeye başlıyor oraya. Dört ayak. Bir süre sonra ilerliyor abi. İlerlediğinde o Rhys'in attığı partikülün kaybolduğu yerden itibaren bu yaratık da kayboluyor gözünüzden. Ama karşınızda hala boş ve taş.
Demek ki görmediğimiz bir şey var.
Abi aurasının kesinlikle. Aurasının ne olduğunu, nasıl bir büyü olduğunu anlamaya çalışacağım.
Peki.
Yani Kudan'dakinin aynısına benziyor. Arkasını göstermeyen bir şey. İçinden geçersek arkasına geçeriz.
Abi burası algılamaya çalıştığında burası senin e, attığın Zone of Truth gibi bir alan.
Neden geçmiyoruz?
Ama işleyişi nedir, ne değildir? Çok zararlı falan görünmüyor. Sanki bir illüzyon gibi.
Abi yine de önlem olsun diye ben bir çomak alıyorum yerden.
Hı hı.
Uzatıyorum böyle geri çekiyorum diye kim var mı diye. Beryan aksine de iç bakıp geri çekiyorum.
Ya, yapıyorsun bunu <laughs> gerçekten ya.
Evet. Çekiyorum.
Abi çoma Corvum çomağı alıyor.
Ben arkada utanıyorum ben.
O alandan içeri sokuyor. O çubuk bir yerden sonra kaybolmaya başlıyor böyle. Ve çubuk bir anda Corvum'u içeriye doğru çekiyor. Pat diye Corvum gözünüzün önünden kayboluyor.
Rehber çubuklu çocuğu çekti muhtemelen. Off game
Ee,
Hmm.
dedim bunu. In game diyorum ki lan gitmeyeceğiz mi artık?
Gidelim Ronin amca ama şunu söyleyeyim.
Ben geçiyorum abi.
Burası benim açtığım Zone of Truth gibi. Bir alan.
Her yer hep bir zon.
Özel etkileri olabilir.
Bizi etkilemez umarım. Bir gidelim.
Ben hala içerideyim bu arada. Yani ne görüyorum şimdi?
Abi içeriye giriyorsunuz. Girdiğinizde gördüğünüz manzara şu.
Ananı sikeyim üstüne bir şey giy.
Bir taşın üstünde duran, elinde asası olan bir yaşlı bir druid. Boynuzları falan var. Üstünde değişik semboller var. Rün gibiler. Parlamıyorlar ama. Ve
Abi elimi kılıcımın kınından çekiyorum. Diğer elimi göğsüme koyarak selamlıyorum.
duruyor böyle, bakıyor size sadece.
Herhangi bir tepki bir şey vermiyor. Sadece sizi izliyor.
Selam olsun Bilge.
Selam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bayağı da misafirperversiniz bakıyorum.
Böyle bakıyor sadece, inceliyor. Bu arada bu gördüğünüz şey gözleri bembeyaz parlıyor. Gözleri e, sabit nereye baktığını falan göremiyorsunuz. Bembeyaz parlıyor. Önünüzde duruyor.
Hı hı.
Bakıyor böyle. Size doğru kafasını çeviriyor. Oldukça sakin, yavaş. Buraya ne için geldiniz?
Bahsinizi bir arkadaşımızdan duyduk. Yakın zamanda bu ormandan geçmiş. Sarza diye bir adam. O bize sizden bahsetti. Ve dönüyorum. Ben de bizi sizden bir yardım istemek için buraya getirdim. Ee, benim
Demek gördüğüm arkadaşları sizdiniz. Peki.
abi, anlık kafamda sorguluyorum dilime vurmadan. Benim kara köke ihtiyacım var.
Karakök demek. Çıkartıyor abi, böyle elini kaldırıyor. Asasını tık tık iki kez böyle yere vuruyor. Yerdeki ağacın böyle kökü yavaş yavaş yukarıya doğru çıkmaya başlıyor elinin hizasına. Parmağıyla dokunuyor köke. Kök bir anda böyle biçim değiştiriyor. Bir tomurcukmuş gibi oluyor. Ve kökün ucunda duruyor önünde.
Bizi buraya getiren rehber, ismi olmayan, yapacağınız iyiliklerin karşılığında bir şey isteyeceğinizi söylemişti.
Evet, evet.
Herkesler istiyormuşsunuz.
Bu kökü benden almak için önce değerli bir şey vermen gerekir.
Bunun değerini kim belirliyor?
Senin için değerli.
Senin için değerli olan şey ne?
Sessiz bekliyor bu arada.
Peki o kökü ben almak istersem?
Kendin için değerli bir şeyden vazgeç.
Şöyle kollarımı sıvıyorum. Benim için değerli ha. Abi elimi ceketimin iç cebine atıyorum.
Hı hı.
Oradan bir parça kağıt çıkartıyorum.
Hı hı.
Ronin dur.
Katlanmış bir kağıt. Gio.
Bir saniye lütfen. Kendim için değerli bir şeyden vazgeçmemi söyledin değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet.
Gio kökü almana izin vermem.
Bu şeyi Ronin, bir saniye. Benim için değerli bir şeyden vazgeçmem mi gerekiyor? Onu sana vermem mi gerekiyor?
Sadece ondan vazgeç. Onsuz yaşayabileceğinin farkına vardığın anda her şeyi elde etmiş olacaksın.
Abi bir iki adım bilgiye doğru yürüyorum. Vatanımdan vazgeçiyorum.
Diyor, salak saçma işler yapma.
Nere olduğunu bile bilmediğim vatanımdan vazgeçiyorum.
Asasını peki. Diğerlerinin yapacağı herhangi bir aksiyon var mı?
Abi
Amadeus'un turu off şimdi şu an. Diğerleri için soruyorum.
Dönüyorum Bilge'ye. Bilge,
Bakıyor sana doğru.
vazgeçmemizi istediğin şey maddesel mi kavramsal mı?
Buna sen karar ver.
Ben de yaklaşıyorum. Kağıdı uzatıyorum.
Hı hı.
Bu kağıttan vazgeçiyorum. İçindekilerden asla.
Kağıt hangi kağıt abi?
İçine Selin ismini not aldığım kağıt.
Peki. Diğerleri yapacağınız bir şey var mı?
Ya abi var mı yok mu çok kestiremiyorum ben bu adama ne sorsam bilmiyorum ya.
Topa girmeyin.
Ben bir talk action alıyorum ben ufak.
Bu arada e, Ronin ve Amadeus'un etrafında küçük beyaz bir çember oluştuğunu, oluşmaya başladığını görüyorsunuz.
<clears throat>
Ben bir paralı askerim. Benim için değerli olan tek şey altındır. Deyip altın kesini çıkartıyorum abi. İçinden yüz elli altın çıkartıyorum. Benim için değerli olan şey bu.
Peki. Riz. <laughs> Herhangi bir şey yapmayabilirsin.
Aa,
Yap, yapmayabilirsin.
Yapmayabilirsin de bu arada.
evet ama aklıma öyle bir şey geldi ki.
Yapmayabilirsin. <coughs> Yapmayabilirsin. Ben bu sırada şu sözleri söyleyeceğim bu arada. Sadece bir kök istiyoruz. Yani aramızdan birini sen seçeceksin. Değer verdiğimiz diğer şeylerden vazgeçmek zorundasın.
Bu da senin vazgeçişin. Kökün kalana değil. Bana yetecek kadarına ihtiyacım var. Ve arkadaşlarım da benim için buradalar. Fazlasında gözümüz yok.
Peki, peki. Umarım pişman olmazsınız diyor ve burada sizin için, üçünüz için bir zar atacağım. İnşallah, hani inşallah bilmiyorum.
Ne olur Amadeus'u seç.
Siz niye topa girmedi, girdiniz ki? Benim zaten vatanım da yok yani.
En yüksek en yüksek kim gelirse o.
That's what character do. Tamam, bu net şey, bu net Amadeus.
Corvum. Corvum on dört. Ronin beş. Amadeus sekiz. Şansınızı sikeyim.
Altına kapattık.
Eh, harbiden altına kapattılar.
Altına kapattık.
<laughs> Altına kapattık gerçekten.
Abi bir anda Corvum'un etrafındaki beyaz o çember tamamlanıyor ve üstünden doğru geçmeye başlıyor Corvum'un. Ve yok oluyor anında.
Corvum mu?
Ben mi?
Yok. E, çember yok oluyor.
<laughs>
Corvum değil lan.
<laughs>
Çember yok oluyor ve Ronin'le Amadeus'un etrafındaki çember de yok oluyor.
Corvum ışınlandın. Onu seçtin demek.
Abi şeye baktığınızda,
Altın kese gitti mi elindeki?
bir dakika anlatacağım. Şeye baktığınızda e, o kökün ucundaki tomurcuk yeşeriyor ve tuhaf bir bitkimsi bir şeye dönüyor.
Bir betimlesin herif.
Hafif böyle siyah kızıl duran bir şey tomurcuk. Alabilirsiniz.
Corvum, eldiven, çarşaf, kumaş, herhangi bir şey.
Corvum.
Abi bakıyorum bir çantama. Hı.
Ee, Corvum. Düşündüklerini sana söylüyorum. Elinde bir
Söyle.
Sen ne lanet bir şey.
torba tutuyorsun. Elinde bir torba tutuyorsun. Ve şöyle bir sallıyorsun torbayı. İçinde ne olduğunu anlam bile veremiyorsun. Bu benim değil diye yere atıyorsun torbayı.
Ya içindeki değişiyor bayağı.
Hayır.
Hayır.
İçinde altının varlığını unuttun.
Artık para kavramı.
Altının varlığını unuttum.
Hı hı.
Ben bu yüzden bu di- şey deden çok değil hani kağıdı veriyorken Amadeus öne çık Amadeus öne çıkıp da şunu sordu ya.
Çok büyük bir topa girdiniz.
Vereceğimiz şeyde vermemizi mi istiyorsun, vazgeçmemizi istiyorsun deyince vazgeç deyince ben bir an şey oldum. Hani ne sikeyim. Selden vazgeçemem ki. Ama kök
Tam bayağı güzel kapatmışız bu arada.
Çok büyük bir topa girdiniz.
Off R P düştü şeyi söylüyorum bunu.
para ihtiyacın yok artık.
Aynen.
Bir paralı asker değilsin.
Aç öldün. Açsın.
Yanıma yamak
Para
Abi o zaman
olarak
para kavramın yok bundan sonra öyle söyleyeyim sana. Ona göre rolünü devam et.
Oh yaşadık abi.
karakteri şu an bu arada bir şey diyeceğim. Dur, dur.
<laughs>
Karakteri şu an yanlışlıkla baştan aşağı değiştirdim bu arada.
Evet.
paralı askeri
Farkında olmadan.
<laughs>
parasız asker yaptı.
<laughs> Parasız asker oldu harbiden.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Korum ve asker. Paralı mı düz mü?
Bir şey diyeyim mi? Bak şu konularda şu konularda çok
Parasız.
Gönüllü.
cüretkar oynuyorsunuz. Amadeus'un kazanacağı ve kaybedeceği şeylerin çizgisi hep çok az. Darak Amadeus bir şey kaybetmeye size kıyasla daha muhtemel.
Oğlum bak ben ilk başta maddesel mi yoksa kavramsal mı dedi ya.
Yani niye yapıyorsunuz?
Ben o parayı maddesel uzattım.
Hı hı.
Hani bak bunu ben gözümden çıkartırım diye uzattım.
Ben de maddesel olarak ben de maddesel olarak uzattım ama off game bunu kavramsal yapacağının o kadar farkındaydım ki ama
İşte
Ben arada bir unutuyorum biliyor musun?
in,
Hemen böyle yavşak bir D M olduğunu. Arada bir unutuyorum.
in-game olarak ben çok net farkındaydım. O yüzden girdim bu topa. Neyse.
Bu arada e, ben Bilge'ye şey soracağım.
Ya şöyle söyleyeyim. Ee, ma- buna sen karar ver derken senin bilinçaltında o yüz elli altın değil bu giderse gitsin ama devamında gelecek paralar benim için daha önemli mantığın var senin ömrün
zihnin.
Ha yani bu para benden gitti.
boyunca.
Geri kalan hala bende. Öyle mi?
Sen öyle uzattın ama geri kalan gerisinde hayatın boyunca kazanacağın para senin için daha önemliydi ve daha değerliydi.
Tamam.
Öyle söyleyeyim.
Yani bak şunu söylüyorum. Ben bu saatten sonra daha para kazanabilir miyim?
Para kazanabilirsin ama senin için önemli değil.
He.
Hayatını geçindirecek kadar yani.
Tamam. Aynen bonkör bir şekilde yaşayacağım amına koyayım. Hadi bakalım.
Ha.
Hadi hayırlısı. Tamamdır abi ben dönüyorum.
Evet, risk.
Korum.
Abi o zaman heh, Ronin bana şey dediği anda hani bir şey var mı dedi.
Kumaş, evden.
Altın kesini şöyle boşaltıyorum abi altınların içindeki. Ah.
Benim için değil.
Şey, şeyi tut diye.
Kendin için ona çıplak elinde dokunma.
Kökü tut diye. Ben mi alacağım kökü?
Korum. Kökü sen alacaksın.
Peki o zaman.
Abi
Tamam uzatıyorum şöyle keseyi.
Bu arada
hı hı.
Hani içine bıraksın diye.
Bilge,
Kök orada yeşerdi orada. Bilge'nin elinde değil.
Efendim evlat,
verebildiğin tek şey kök mü?
kehanetlere inanır mısın?
Kehanetler, kehanetler, kehanet.
Kendim yazarsam evet.
Ronin'e doğru dönüyor. Başından geçenler gerçekten hiçbir kahinin suçu değil. İnanmadığının farkındayım.
Başımdan geçenlerin ne kadarını biliyorsun? Yo yine öyle bir inanıyorum ki kahinlere. Bir, Ronnie'nin kahinler dışında konuşurken asabi gözüktüğünü hiç görmüyorsunuz ama kahinlerle konuşurken hep asabi duruyor dışarıdan.
<laughs> onun farkındayız kaç bölümdür.
Evet.
<laughs>
Öyle bir inanıyorum ki siz kahinler her şeyi biliyorsunuz.
Peki,
Ama işinize geliyor tabii.
peki öyleyse. Bir kahinin neler bilebileceğini hiç merak ettin mi? Ronin ve Rhys.
Ettim biliyor musun? Bir kahinin neler bilebileceğini merak ettim. Sonradan ne fark ettim biliyor musun? Bilge, ormanın bilgesi. Kahinlerin neler bilebileceği beni ilgilendirmiyordu. Kahinlerin neler bildiği onları ve kehanetleri paylaştıkları kişiler arasındaydı. Sahip oldukları bilgiler kehanetler paylaşmalarını sağlıyor. Elde edilen kehanetler kehanet arayanların işlerini kolaylaştırıyor ya da onları uyarıyordu. Benim merak ettiğim şey ne oldu biliyor musun? Kahinlerin neler bildikleri ya da bilebilecekleri değil. Kahinlerin neler hissettikleri de hissedebilecekleri. Babam öldüğünde neler hissettikleri. Kızım yatağa düştüğünde neler hissettikleri. İnsanların, kralların, fakirlerin, zenginlerin arkalarına sığınıp onlara geleceği söyleyip sonra o geleceğin da bazen inanılmayan şeylerin yaşanırken çaresiz insanlara bakarken neler hissettikleri. İnanılması güç, inanılmayacak saçma şeyler söyleyip hiç güvence vermezken neler hissettikleri.
Abi Druid'in gözünden yaşlar akmaya başladığını görüyorsun.
Kahinler hisseder mi Bilge? Ronnie'nin de gözünden yaş akıyor. Söyle bana.
Kahinler, kahinler en az sizin kadar hisseder evlat. Sizin anılarınızda, geleceğinizde gördüklerini sonuna kadar hisseder. O acıyı tatması lazım ki o bilgiye erişsin. Bunu unutma evlat. O zaman size bir kahinin bilebileceklerini biraz da olsa göstermemde sakınca yok. Abi bunu diyor ve hepiniz fark ediyorsunuz. Etraf bembeyaz bir alan olmaya başlıyor içinde olduğunuz. Druid gözünüzün önünden kayboluyor.
Hı hı.
Birbirinizi dahi görmüyorsunuz. Varlığınız orada fakat kendinizi bile görmüyorsunuz. Ve Druid bir şeyler anlatmaya başlıyor.
Bundan asırlar önce, belki de bin yıllar önce tanrılar çağı vardı. Tanrılar kendilerine ait evrende istedikleri gibi dolanır, istediklerini yapar, güçlerine güç katarlar ve barış içinde yaşarlardı. Ve bu tanrıların içinde ulu dünya yılanı Astora da vardı. Bütün evreni tek başına sarabilen, istediği zaman büyüyüp istediği zaman küçülebilen, istediği yerde gezebilen Ulu Astora, Ulu Yılan. Yapabildiği tek şey evrenin etrafında sayısız defa yürüyüp, sayısız defa gidip, ilerleyip tekrar başa dönmek. Tek görevi buydu. Hiç kimseyle işi olmaz, hiç kimseyle konuşmazdı bile. Hiçbir şeye bulaşmazdı bile. Bu sırada abi, gözünüzün önünde o bembeyaz ortam bambaşka bir yere dönüyor. O kadar büyük ve devasa bir ortam ki bu. Sizi e, daha önce ömrünüz boyunca görmediğiniz bir yeri gösteriyor. Ve gördüğünüz şey şu. E, şöyle bir şey. Ulu yılan Astora. Birden fazla ruhu vardı. Ama ruhları bile birbiriyle konuşmazdı. Ve bu tanrılar çağı. Elbet tanrılar çağı da bir gün sona erecekti. Bunun onlar bile farkında değillerdi. Habis ve karanlık olan tanrılar diğer tanrıları kışkırttı. Olan barışı bozdular. Bütün tanrıları savaşa sürüklediler. Ulu Astora'yı bile. Yüce Ata Nado, Ulu Aslan Hifner, Kibrin ejderi Golyander, hatta Ulu Tanrı Astora bile bu savaşa katılmıştı.
Asırlar süren bu savaşta tanrılar birbirini yok etmiş ve güçlerini daha da artırmış. Bu sırada abi gözünüzün önündeki görsel tekrardan değişiyor ve şunu görüyorsunuz. Savaştan bahsetmeye başladığı anda. Benim bir Discord yine patladı herhalde. Duyuyorsunuz mu şu an sesimi? Lanet olsun. İzleyicileri birazcık bekleteceğim. İzleyicilerden çok özür diliyorum ve e, bu partı burada bitiriyorum. Bu hikayenin başından bir sonraki partta tekrardan devam edeceğiz efendim.